Ekrem İmamoğlu'nun hileli veya hukuka aykırı bir davranışı yok. Peki o zaman benim elimde şimdi bir belge var. E, Cumhuriyet Başsavcılığı Ekrem İmamoğlu'nu ifadeye davet ediyor. Şimdi fakat niye davet ettiği yazılmıyor. Demek ki onlar da pek karar verememiş burada bir suç var mı yok mu diye. Hani normalde böyle bir davet olduğunda kanuna göre neyle suçlandığınız yazılıyor. Burada yürütülmekte olan bir soruşturma, şüpheli olarak gelin. Burada bir fiilin söylenmesi lazım. Ama bir suç tespit edilemediği için olacak anlaşılan, e, yine de çağıralım demişler. Bakın böyle hukuka e, uygun işlemler yapan birisine yaptığı işlemleri sorgulama yeri değildir savcılıklar. O yüzden ben dedim ki burada ceza hukuku bakımından ne mütalaa yazılacak ki? Burada Ekrem İmamoğlu açısından o başvuru tarihinde o ilana, o yönetmeliğe göre Ekrem İmamoğlu'nun verdiği ne belgelerde bir sorun var, araştırma raporu da bunu söylüyor, ne koşullarında bir sorun var. Durum böyle olunca biz de ceza hukuku bakımından herhangi bir sorun olmayacağını rahatlıkla söyleyebileceğiz. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun idari hukuku bakımından da yaptıklarında bir sorun yok. Onları da idari hukukçusu arkadaşlar raporlarında açıklayacaklar. Ee, teşekkür ediyorum.